Aşağıdaki şekilde metal bilye sürtünmesiz parabolik bir kap içerisinde O ile A noktası arasında hareket etmektedir. Kabın derinliği dört metredir. Şu kabın derinliği şurada dört metredir. dört metre olması demek minimum noktasının, yani en dip noktasının dört metre aşağıda olduğunu gösterir. Y ekseninin x ekseni aşağısında olduğu için burada y'ler negatiftir. Dolayısıyla burası eksi dörttür. Şöyle şu parabolik şekilde hareket ediyor. Bir kökümüz sıfır, bir kökümüz dört. Simetri ekseni olan R sıfır ile dördün tam ortasında ikidir. Demek ki şu parabol fx için yazalım. A çarpı bir kökümüz x, diğer kökümüz dört olduğu için x eksi dört şeklinde yazılır. Ve aynı zamanda iki verdiğimizde eksi dörde gelecek. A çarpı iki çarpı eksi iki, sonuç kaç gelecek? Eksi dört. A buradan kaç gelir? bir gelir. Parabolün denklemi A'yı bir bulduğumuz için x çarpı x eksi dört gelecek. Şimdi diyor ki bilyenin y eksenine uzaklığının üç metre olduğu anda O noktasına uzaklığı kaçtır? Y eksenine uzaklığının üç olduğu yer apsisinin üç olduğudur. Yani y eksenine uzaklık üç birimse x'i üç olan yeri soruyor. X'i üç olan yer nerede? Buralarda bir yerde. Şöyle diyelim. X'i üçtür. P işte üçe N noktası, üçe Y noktası olsun. Şimdi nokta denklemi sağlar. üç yazdığımızda ne gelecek? Y gelecek. üç çarpı üç yazdığımızda eksi bir ne gelecek? Y gelecek. Y buradan ne geldi? Eksi üç. Dolayısıyla P noktası ne olmuş oldu? P noktası, yani bize e, istenilen nokta üçe üçe y'sini kaç bulduk? Y'sini eksi üç bulduk. üçe eksi üç noktasıdır. O noktası dediği şey orijindir. sıfıra sıfırdır. üçe eksi üçün orijine uzaklığı nedir? üç kök ikidir. Diğer sorumuza geçelim. M reel olmak üzere parabollerinin tepe noktasının geometrik yerinin denklemi hangisidir? Parabollerinin demesinin sebebi burada m parametredir. Yani m'e göre farklı denklemler elde ederiz. Farklı denklemler elde ettiğimiz için de farklı paraboller elde ederiz. Bu yüzden çoğul eki kullanmış.
Şimdi bunun çeşitli yöntemleri var. Biz e, en genel geçer yöntemini kullanalım. Öncelikle tepe noktasından bahsettiği için tepe noktasını bulalım. Tepe noktası neydi? R'ye kaydı. Sonuçta bu bir nokta olduğu için tepe noktasının bir apsisi olur, ordinatı olur ve biz genel olarak apsisleri x ile ordinatları y ile gösteriyoruz. Şimdi r eşittir x eşittir eksi b bölü iki a'ydı. Yazalım. Eksi b bölü iki a. B dediğimiz şey x'in katsayısı eksi m oldu. Bölü iki a birdir iki. Yani r eşittir x eşittir eksi m bölü iki geldi. Bu burada kalsın şimdilik. Şimdi k'sını bulalım. K dediğimiz şey y'dir. Y'yi bulalım. R'yi yerine yazdığımızda gelen sonuçtur. Eksi m bölü iki yazarsak ne olur? M kare bölü dört olur. Artı m çarpı x yerine yazıyoruz. Dikkat edin. X yerine eksi m bölü iki yazıyoruz. Bir de ne var? Artı m eksi iki var. K eşittir y ne gelir? M kare bölü dört eksi m kare bölü iki artı m eksi iki gelir. Yani parabolün tepe noktası bu olur. Yalnız şıklar x cinsinden. O zaman ne yapacağız? M'yi x cinsinden bulacağız. Şurada x eşittir eksi m bölü iki olduğundan m'i ne buluruz? M eşittir eksi iki x buluruz. Yani m yerine eksi iki x yazarsak tepe noktasını bulmuş oluruz. M yerine eksi iki x yazarsak eksi iki x'in karesi ne yapar? dört x kare, payda da dört var. Sadece x kare kaldı. Burada yazarsak dört x kare bölü iki, iki x kare, önünde eksi var. Eksi iki x kare. M yerine eksi iki x yazarsak şöyle bir şey elde ederiz. K eşittir y, o da eşittir eksi x kare eksi iki x eksi iki olur. Demek ki parabolün tepe noktası buymuş. Eksi x kare eksi iki x eksi iki. Cevap D şıkkı.